Değerli takipçilerim, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasalı pide yapıyorum. Yalnız içine yumurta ve yağ da koyduğum için börek gibi oluyor. Bir bardak ılık suyumuzu önce koyuyoruz. Daha sonra kuru maya bir paket 10 gram. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. Önce hepsini bir güzel çırpıyoruz. Bir bardak ılık suyla. Bir bardak suyla mayamızı erittik. İkinci su bardağı su koydum, ılık. Üzerine 2 yumurta bütün, bir fincan ayçiçek yağı koyuyorum. Siz dilediğiniz yağı koyabilirsiniz. Yumurtayla sıvıları bir güzel çırpıyorum. Üçüncü su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Toplam çırpıcıyı çıkarıyorum içinden. 6 su bardağı şu su bardağıyla unumu eledim. Unumuzu mutlaka eleyin. Daha iyi verim alırsınız. 1 2 3 4. Önce 4 bardağını bir karıştıralım. Sonra kalan 2 bardak içerisindeki unumuzu da ilave ediyoruz. Toplamda 6 su bardağı un girmiş oldu. Hepsini bir güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Un biraz daha ilave etmem gerekiyor. 7. bardaktan toplamda tam olarak ölçü 3 bardak su, 7 bardak un. Tam kıvam güzel oldu. Hamurumuz çok güzel yumuşak bir hamur oldu bakın. Şimdi üzerine de biraz un ilave ettim. Kapatıyorum. 45 dakika mayalanmasını bekliyorum. 1 kilo pırasamı yıkadım, kuruttum. Bu şekilde doğradım. Hazır. Şöyle doğruyoruz pırasamı. Sizin için iki tanesini ayırdım. Ortadan kesiyoruz. Şu şekilde ince ince doğruyoruz.
Bakın şu şekilde. Sanki köfteci piyaz soğanı gibi. Şimdi yağda kavuracağım bunları. 6 yemek kaşığı zeytinyağı. Siz çiçek yağı da koyabilirsiniz. Doğramış olduğumuz 1 kilo pırasayı kavuracağız. Yağda bir güzel pırasamızı kavuracağız. 1 tatlı kaşığı tuz. Karıştırıyoruz. Bir 5 dakika oldu. Henüz pişmedi. Bir 5 dakikası daha var. 1 tatlı kaşığı acı pul biber. 1 tatlı kaşığı tatlı toz biber. Karıştırıyoruz. Biraz rengi çıktı bakın. Pırasamızı lezzetlendiriyoruz. Daha sonra çalışmasını yapmıştım. Videosu var. Kapya biber koymuştum derin dondurucuma şu şekilde yazda. Bunun çalışması videomu var. Orada izleyebilirsiniz. Kapya biber yoksa koymak zorunda değilsiniz. Koymayın. Ama bir lezzet veriyor, içine renk veriyor. O yüzden ben yazdan bu şekilde kapya biberlerimi hazırlıyorum. Kapya biberlerim eriyene kadar, yumuşayana kadar bekleyeceğim. Pide içimiz bu şekilde hazır olmuş olacak. Evet, hamurumuz kabardı. Bakın tam 2 katına çıktı. Şimdi havasını alacağız. Biraz çiçek yağı döktüm. Masamı yağladım. Katı bir hamur yapmadığımız için şimdi ben yağla şekil vereceğim. Şöyle kabaran hamurumuzu şöyle yapıyorum. Tekrar havasını alıyorum. Şimdi ikiye böleceğim bu hamurumu. Dıştan içe, dıştan içe havasını hem indiriyorum hem hapsediyorum havasını.
Aynı zamanda bu hamur açmadan pırasa böreği gibi oluyor. Şimdi hamurumu tam ortadan bakın şu şekilde gelişi güzel bir ikiye böldüm. Tepsimi çiçek yağı ile güzelce yağladım. Hamurumun yarısını alıyorum. Şu şekilde açıyorum. Tepsi büyüklüğünde olacak. Kavurmuş olduğumuz pırasamız soğudu. Şimdi pırasamızı yavaş yavaş şu şekilde içine yerleştiriyoruz pidemizin. Çok sağlıklı. Kapya biber de tadını çok güzel değiştiriyor ama olmazsa da olur kapya biber. Şu kenarları da malzemeli olsun. Hamur olmasın. Bir tepsiye 1 kilo pırasa çok iyi geliyor. Bu şekilde şöyle hafif bastırarak biraz bakın 1 santim kenarlarını yükseltiyorum. 1 santim kenarlarını yükselttim. Şimdi ikinci parçayı elimle aça aça üzerine döşeyeceğim. Çok güzel oldu. Şimdi bunu da bu şekilde yağlı açıyorum bakın. Elim yağlı hazır. Pırasanın yağıyla bakın. Şimdi bunu alıyorum. Bir oklava yardımıyla üzerine Eliniz bir miktar yağla. Şimdi zaten üzerine de ben yağ süreceğim. Kuru olmaması için. Şimdi alttan alıp kenarlarını kilitledim. Bu şekilde yükseltmiştim ya kenarını. Tekrar bakın şu yükselttiğim kenarları böyle getiriyorum. Birleştiriyorum. Sonra da bunu çok kalın olmaması için bir de yağ üzerine döküyorum. Parlaması için. Hamurumuz kuru olmasın pidemiz. Şimdi 15 dakika tepsi mayası olacak. 200 derece fırında pişecek. Pidemiz hazır. Bu şekilde göstereyim. Bu şekilde. Pidemizi şöyle kare şeklinde kesiyoruz. Evet, şimdi fırına gidiyor.
Pırasalı pidemiz fırından çıktı. Hepinize afiyet olsun. Bakın şu güzelliğe. Çok güzel kabardı. Şimdi bu pidede yumurta ve yağ konmaz ama ben koydum. Bu defa şey oluyor. Börek, şu anda börek gibi oldu. Lezzeti muhteşem. Çok sıcak, dikkatli bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Benim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Bu tarifim hem ekonomik, hem doyurucu, hem sağlıklı, hem lezzetli. Hepinize bu güzel tarifimi öneriyorum. Bakın altı ne kadar güzel pişmiş. İçinin pırasası, üstü muhteşem bir lezzet. İçinde şu şekilde açayım. Tabii kaynak, ellerim yandı. Şimdi ben bunu tadamayacağım. Bir 15-20 dakika sonra soğuyunca tadacağım. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Sağlıklı şifa deposu. Şöyle bir ısırıveresim geldi ama sıcak. Çok sıcak. Bakın. Bu muhteşem lezzeti siz de deneyin. Bakın arkadaşlar şu güzelliğe. Şöyle bir içini göstereceğim. Soğudu ama görüyorsunuz tepsiyi yarısı bizim ev halkı bitirdi. Ben tadım yapana kadar şu şekilde şimdi sizin için ısırıyorum. Muhteşem. Hepinize afiyet olsun.